1, 2.
One. Pink ball. Oh no. Ay, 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 aman, ay. Evet, evet, evet kazandım. İşte bu ayıyı kazandım. <laughs>
Başlıyorum. Aa, olmadı.
Ay, yavaş be.
Oley!
Olamaz, yine mi dayak? Ha?
Gel gel, tamam biraz sert oldu. Oley, harika.
Ha?
İyi vurdum.
Ha? Ha? Ha?
Olamaz.
Ah, yaktım seni.
Ay.
Al bakalım. Ha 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 ha. Venom pert oldu. Gel, gel bir sarılayım. Muah, muah.
Sağ mı sol mi de bakalım. Bu kamyon kazandın al bakalım. <laughs> Sesinde iğrenç ver bakalım. Koca oğlan sus bakalım. Spider hangisi?
Bu.
Uy, hediyen ne oldu? Tava gel. Al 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 bakalım al sana. Ama bu haksızlık. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Al, Milka kazandın.
Yay! Çikolata.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool? Bu. Al bakalım, sen de Petito kazandın. Uy, bunun içinde çok güzel çikolata var lo. Bu robotun hangi kısmı? Tabii ki de ateşleme sistemi. Başla Spider.
Koydum.
Şşş. Aha ben de koymuşum. Hulk en üstte kimin eli var? Spiderman. <laughs> Aa vallahi bilemedin. Koca oğlan iğne mi iplik mi? İğne diyorum. <laughs> Oy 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 oy, yapmayın yapmayın, tamam tamam yeter. Beni iyi izleyin, bakın bu topla onları nasıl yıkıyorum. Hop olmadı. Hadi bakalım Spiderman, sen daha iyisini yaparsın. Oley süpersin.
Şimdi Deadpool'da.
Ver tamam lo. O kaçılın. Soldan soldan çekilin lo. Oley.
Oy, gerçekten harikaydın dostum.
Evet lo, nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Uy.
Şşş. Ay. Ay ay aman Allah'ım, ne oluyor ya? Bu alta nasıl geçtim ben? Gördün mü bu ipi, gördün mü?
Evet lo.
Harika bir gösteri yapacağız. Şimdi bu ipi sağından ve solundan tutuyoruz. Hafifçe öne doğru. Alo. Hamora. İnanmıyorum, inanamıyorum. Ne yaptın lo?
Nasıl? Sen Harry Potter mısın lo?
Hayır ama filmi izlemiştim. Şimdi eski haline getiriyorum. Cumka, donka. Bırak bana.
Uy. Gerçekten çok iyi.
Bıraktım.
Evet bıraktın. Şimdi tekrar tutmanı istiyorum. Tut bu taraftan.
Tuttum.
Tuttuysan başlayalım. Evet Spider-Man. Şimdi senden güçlü bir hokus pokus istiyorum.
Okus pokus.
Hop bırak. Oo mükemmel.
Nasıl yaptın lan?
Hayır ben değil, sen yaptın dostum. Şimdi eski haline getirelim.
Wow.
Oo gördün mü?
Evet.
Sağ ol dostum.
Sihir sobası ve kırmızı. Şimdi beni iyi izleyin. Bu hangi renk?
Hangi renk olacak? Mükemmel bir kırmızı.
Doğru cevap.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Kırmızı yerleştirdik. Alttan yavaşça çekiyorsun. Aa, sarıya dönüştü. Ne yaptın sen?
Sihirli güçlerim var benim.
Sihirli güçler mi? Nasıl oluyor ya? Bu kırmızı değil miydi? Bak şimdi bu ikisi boş. Bu da dolu. 1, 2 ve 3. Evet, hangisi dolu?
Çok basit lo. Sarı.
Bak bakalım sarı mı?
Vay, ses gelmiyor.
O zaman diğerine bak.
Vay, bu da boş.
Demek ki mavi.
Vay, nasıl oldu? Hele bana anlat.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? Hop, alın bakalım.
Hangimizin villası daha güzel?
Benimki.
Hayır, benimki.
Hayır benimki.
Ben geldim. Sizce böyle nasılım?
Oy, vallahi çok korkunç. Spider. Kaçıyoruz, kaç.
Bak şimdi Deadpool, bununla ne yapacağım?
Oy, bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Gerçekten eğlenceli bir şey olacak.
Lu, ne yapıyorsun? Uy uy, dokunma lu.
1, 2, 3. İşte Deadpool'un donu.
Uy, sabah ben bu donu giymiştim. Lu, gerçekten bu benim donum. Uy, çok pis.
Evet arkadaşlar, herkesin bir hakkı var. Başla Spider. Yıkmadan dikkatli çek dostum. Evet 1. Sen de çek Deadpool.
Tamam lu.
Oo, sen daha kolay çıkardın. Spider 2. Deadpool 2.
Spider 3, Deadpool da 3.
Oley.
Spider 4, Deadpool da 4. Son derece çekişmeli. Evet Spider, artık çok dikkatli olman gerekirken ne yazık ki kaybettin. Kazanan Deadpool. Domates.
Biber.
Patlıcan.
Söylediğim şarkının aynısını, tamam mı Deadpool?
Tamam lo. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Otur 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 otur.
Aa, kırmızıya oturdum ben de. <laughs>
Üzgünüm Spider, ne yazık ki kaybettin.
Bıraktım.
Evet bıraktın. Şimdi tekrar tutmanı istiyorum. Tut bu taraftan.
Tuttum.
Tuttuysan başlayalım. Evet Spider-Man, şimdi senden güçlü bir hokus pokus istiyorum.
Okus pokus.
Hop bırak. Oo mükemmel.
Nasıl yaptın lan?
Hayır ben değil, sen yaptın dostum. Şimdi eski haline getirelim.
Wow.
Oo, gördün mü?
Evet.
Sağ ol dostum.
İçi bomboş, gördünüz mü?
Gördüm evet.
Tekrar yerine koyuyorum. Ver Spider. Aa, bu sümüklü mendil. Attık içine. Ver koca oğlan.
Al bakalım benden kırmızı mendil.
Onu da koyduk.
Ne yapacaksın merak ettim.
Hokus pokus.
Ne oldu şimdi?
Spider ol içindekini.
Bana şans dile Spider. 1, 2. Hepsi bitti, çok iyiydim. Evet, artık gözümü açabilir miyim? Açıyorum. Olamaz. Hiçbiri girmedi mi ya? Ben bu kadar kötü olamam. At, sıra sende. Oo, birinci atış başarılı. Oo, ikinci atış da başarılı. Üçüncü atış da sürpriz olsun. Aç gözünü Spider. Şimdi bak.
Yeah.
Hepsi girmiş, gördün mü? Deadpool başla. Açalım gözünü.
Uy, bir doğru iki yanlış.
Şimdi sen de Spider. Oley! Açıyorum gözünü. Hedef vurma yarışması yapıyoruz. İlk kim atmak ister?
Ben.
2.
O da ben.
Üçüncü de benim. At Spider.
Ya.
Vuramadın ya.
Beni iyi izleyin. Oy, gördünüz mü?
Tebrikler. Beni izleyin şimdi.
Oo.
Kırmızı tamam. Sıra mavide. Neyse al Spider. Bunu sen vur dostum.
Oy, bence yine vuramayacağız Spider.
Hop. Yeah, süpersin.
Vurdu lo. Bu mu, bu mu, yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Al, dev bir yumurta kazandın.
Yeah, dev yumurta kazandım.
Oo, Şimşek McQueen.
Anne Şimşek
Bu mu, bu mu, yoksa bu mu? Hangisi? Bu. Al kardeş.
Oh my god. Pompalı tüfek. İnanılmaz görünüyor. Sence Spider?
Güzel, çok güzel.
Evet, ben de sevdim. Hazır mısınız?
Evet.
O zaman başlıyorum.
Oo.
Aferin be. O şimdi bende. Hop, uy, Şimdi ödül kısmına geçiyorum. Şu bir, şu iki, bu da sonuncu. Bunlar da benim kazandıklarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın.